Herkese yeniden merhaba çocuklar. Matematiğin yeni konusu bölme işlemi videomla karşınızdayım. Evet çocuklar, bölme işlemini ikinci sınıfta da öğrenmiştik. Gruplama ve paylaştırma olduğunu öğrenmiştik. Ve bölme işleminin çocuklar çıkarmanın kısa yolu olduğunu da öğrenmiştik. Hazırsanız şimdi konu anlatımımıza öğrendiklerimizin üzerine eklemeye başlayalım çocuklar. Evet çocuklar, hemen buradaki sorumuza bakacak olursak on iki balon iki kardeş arasında eşit olarak paylaştırılmak isteniyor. Her bir kardeşe kaç balon düşer? Bakın çocuklar, paylaştırılmak kelimesi de geçiyor burada. Ne yapacağımızı anlıyoruz. Hemen bölme işlemi yapacağımızı anlıyoruz. Ama öncesinde bir on iki balonu gerçekten de kardeşlerimize birer birer paylaştıralım. Bakalım her birine kaç balon düşecek? Evet çocuklar, hemen buradan bir balonumu çıkarıyorum. Bu kardeşe verdik. Bir balonumu da bu kardeşe verdim. Bakın çocuklar, her birine birer balon verdim. Burada on balonum kaldı çocuklar. Devam ediyorum. Bir balonu çıkarıyorum. Bu kardeşe verdik. Bir balonu da bu kardeşe verdik. Bakın iki, dört, altı, sekiz balonum kaldı geriye. Hemen devam ediyorum. Buradan çocuklar bir balonu buraya, bir balonu da buraya verdik. Bakın çocuklar, her birinin üçer balon oldu. Geriye kaç balonum kaldı? iki, dört, altı balonum kaldı. Devam ediyorum. Sıfıra ulaşana kadar devam edeceğim çocuklar. Bir buraya, bir buraya. Kaç balonum kaldı? iki, dört. Devam ediyorum. Bir buraya, bir buraya. Evet, devam ediyorum. iki balonum kaldı. Bir buraya çocuklar. Bir de buraya. Bakın elimde hiç balon kalmayana kadar devam ettim. Her birinde kaç balon oldu? iki, dört, altı, iki, dört, altı. Demek ki çocuklar on ikiyi ikiye böldüğümüzde elde edeceğimiz sonuç neymiş? altıymış. Yani her bir kardeşe kaç balon düşmüş çocuklar? altı balon düşmüş. Evet çocuklar, ne demiştik? Kısa yoldan çıkarma işlemi demiştik değil mi? Şuradan uzun yoldan da gösterdim. Bakalım on iki balon iki kardeşe dağıttık. Elimizde on balon kaldı. on balondan iki kardeşe yine birer balon verdim. sekiz balon kaldı. sekiz balondan yine iki kardeşe verdik. altı balonumuz kaldı. Burada altı balondan iki kardeşe birer tane verdik. dört kaldı. dört balondan yine iki tane daha verdik. iki kaldı. iki balondan da iki tane verdik. Elimizde hiç balon kalmadı. Bakın çocuklar, ben bu paylaştırma işlemini kaç işlemde yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı işlemde buldum. Demek ki on ikinin içinde iki kaç kere var çocuklar? altı kere var. altıyı buraya yazdım. altı kere iki on iki çıkarıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Çocuklar bu yıl kalanlı bölme de girecek işin içine. Bakın burada kalanımız sıfır olduğu için bu nasıl bir bölmedir? Çocuklar kalansız bölmedir. Birazdan size kalanlı bölme örneklerini de vereceğim. Kalanlı bölmede çocuklar kalan sıfır olmaz. Burada da yine az önce söylediğimiz gibi bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak işleme en büyük basamaktan başlanır. altı arkadaş yetmiş üç tane cevizi eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Her birine kaç ceviz düşer? Bakın yine paylaşmak kelimesi geçti çocuklar. yetmiş üç tane ceviz var. Bunu altı kişi paylaşmak istiyor. Hemen bölme çizgimi çektim ve ben bunu onluk bloklarla da çocuklar göstermek istiyorum. bir, iki, yetmiş üçte kaç onluk vardı? Evet, yedi onluk vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi onluk kaç birlik var? üç tane de birlik var. bir, iki ve üç tane de birliğimi koydum. Bakın onluk bloklarla gösterdim. Az önce ne demiştik? Bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak en büyük basamaktan başlanır demiştik. Yani onlar basamağından başlıyorum. Burada benim en büyük basamağım onlar basamağı. Onlar basamağında yedi var. yedinin içinde ben kaç tane altı var onu bulacağım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin içinde kaç tane altı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altıyı ayırdım. Bakın bir tane altı çıktı. Başka altı çıkar mı? Çıkmaz. O zaman yedinin içinde altı kaç tane varmış? Bir tane varmış diyorum. biri buraya yazdım. bir kere altı, altı. Bakın çocuklar burada da bir kaldı. O biri buraya yazdım. Şimdi ben buradaki biri bu birliklere dahil edebilirim. Buraya da aşağı indirdim. on üç oldu. Yani bir onluk üç birlik çocuklar. on üçün içinde de altıyı bulacağım. Hemen bu onluk bloğunun içinde kaç tane altı çıkar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın tam buradan ayırabilirim. Bakın bir tane altı çıktı çocuklar. Gördünüz mü? Onu bu kenara koydum. Bakalım buradan çıkacak mı? iki, dört, altı. bir altı da buradan çıktı. Geriye bakın bir kaldı. Demek ki on üçün içinden çocuklar iki tane altı çıkıyormuş. Hemen onu buraya yazalım. iki kere altı on iki. Kalan da çocuklar bakın burada olduğu gibi bir kaldı. Hemen onu da buraya yazıyoruz.
Evet çocuklar, bakın az önce de bahsettiğim gibi burada kalan sıfır olmadı. Yani bu kalanlı bölme. Burada da kalanımız bir. Birazdan da çocuklar bölme işleminin elemanlarını işlerken de yine bunun üzerinden geçeceğiz. Hemen devam ediyoruz. Evet, aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. Evet çocuklar, işleme en büyük basamaktan başlıyorum. Burada en büyük basamağım benim onlar basamağı. Onlar basamağında da iki var. Bakalım ikinin içinde dört olur mu çocuklar? Olmaz. Değil mi? Ne yapıyorum? Hemen o yüzden sayının tamamına bakıyorum. yirmi sekizin içinde dört kaç tane vardır? Evet, yedi tane. yedi kere dört yirmi sekiz çıkarıyorum. sekizden sekiz çıktı sıfır. ikiden de iki çıktı sıfır. Çocuklar bakın bu bir kalansız bölme. sıfır oldu ikisi de. Hemen buraya bakalım. Önce onlar basamağındaki sayıma bakıyorum. beşin içinde beş kaç tane vardır? bir tane vardır. Hemen yazdım. bir kere beş, beş. beşi buraya yazıyorum. beşten beş çıktı sıfır. yediyi aşağı indirdik. yedinin içinde beş kaç tane vardır çocuklar? Evet, bir tane vardır. bir kere beş, beş. yediden de beş çıktı ikiye. Bakın burada çocuklar kalanımız iki oldu. Hemen devam edelim. seksen yedide altıyı soruyor bize. Hemen onlar basamağına bakıyorum. sekizin içinde altı kaç tane vardır? bir tane vardır. bir kere altı, altı çıkar. sekizden altı çıktı, iki kaldı. yedi aşağı indi. Bu sefer çocuklar yirmi yedinin içinde altı. yediyi neden aşağı indirdim? Çünkü ikinin içinde de altı yoktur. O yüzden yediyi aşağı indirdim. yirmi yedinin içinde altı dört kere var değil mi? dört kere altı yirmi dört. Çıkaralım. yediden dört çıktı üç. ikiden iki çıktı sıfır çocuklar. Evet, buradaki işlemlerimizi bu şekilde yaptık. Hemen devam edelim. Kısa yoldan ona bölme. Çocuklar çok eğlenceli, çok basit. Hemen bakalım. Bahçeden yirmi çiçek toplayan on arkadaş annelerine vermek üzere çiçekleri paylaşmak istiyor. Her birine kaç çiçek düşer? Çocuklar yapmamız gereken çok basit. Hemen yirmiyi ona böldük. ondan bir sıfırı silince yirmiden de bir sıfırı siliyorum. Bu sefer ikinin içinde bir arıyorum. ikinin içinde bir iki kere var. iki kere bir iki, kalan sıfır çocuklar. Hemen ondan bir sıfırı silince buradaki bölünenden de bir sıfırı silebilirim çocuklar. Aynı şekilde hemen bakalım. otuzu ona böldüğümüzü düşünelim. Bakın buradan çıkardık bir sıfır. Buradan da bir sıfır çıkardık. üçün içinde bir, üç kere vardır. üç kere bir, üç çıkardık sıfır. yüze bakalım çocuklar. Şurada yüzü ona bölelim. Buradan bir sıfır sildiğim için buradan da bir sıfır siliyorum. onun içinde bir kaç tane vardır? on tane vardır. on kere bir on.
Çıkardık sıfır. Bu şekilde çocuklar kısa yoldan bölme çok basit, çok eğlenceli. Hemen devam edelim. Evet, sıra geldi bölme işleminin elemanlarına. Evet, en çok bilinen örneği çocuklar karpuz örneği. Gerçekten de çok güzel özetliyor bu konuyu. Hemen bakalım, evimize bir karpuz olduğunu aldığımızı düşünelim. Karpuz ne olacak? Bu şekilde yiyemediğimiz için birinin bunu bölmesi lazım. Neyle böler biri karpuzu? Bıçakla böler. O zaman çocuklar bölünen ne oldu? Karpuz oldu. Bölen de bıçak oldu. Ve böldükten sonra bıçakla bir bölümünü alıp bize verdiler. Bakın karpuzun bir dilimi de karpuzun bir bölümü bölüm oldu çocuklar. Ve sonra karpuzu afiyetle yedik. Karpuzun kabuğu ne oldu? Karpuzdan geriye kalan oldu. Evet çocuklar, bölme işleminin elemanlarını bu şekilde gördükten sonra hemen bakalım. Bölüneni bulmak istiyorsak çocuklar, bölenle bölümü çarpıp üstüne kalanı eklersek bize sonuç bölüneni verir. Evet, bunu da unutmayalım. Çünkü ileride size böleni, bölümü ve kalanı verip bölüneni soracaklar. Ne yapacağız hemen? Bölenle bölümü çarpıp üzerine kalanı ekleyip bölüneni bulacağız. Evet çocuklar, bölme işleminde paylaştırılamayan sayı kalandır. Bakın çocuklar, bunu biri dörde hiçbir şekilde bölemem, paylaştıramadım. O yüzden bu kaldı. Kalan bölenden küçükse işleme devam edilmez. Bakın burada bölenim dört, kalan bir. Burada ben işleme devam edemem. Ama kalanım beş olsaydı beşin içinde dört olduğundan işleme devam edebilirdim. Ne diyoruz çocuklar? Bu da bir kuraldır. Kalan her zaman bölenden küçük olmak zorundadır. Kalan küçüktür bölen. Evet çocuklar, hemen devam ediyoruz. Evet, bize çok güzel bölme işlemleri vermiş. Hemen bakalım ve yapalım çocuklar. Evet, kırk sekizi üçe bölmemi istemiş ve daha sonra bölünen hangisi, bölen hangisi, bölüm hangisi ve kalan hangisi yazmamı istemiş. Evet, hemen artık bunu yapabiliriz. Başlayalım. Ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başladık. Burada en büyük basamak dört. dördün içinde üç kaç kere vardır çocuklar? bir kere vardır. bir kere üç, üç. Hemen çıkarıyoruz. dörtten üç çıktı. bir kaldı. birin içinde ben üçü arayabilir miyim? Hayır, arayamam. Ne yapıyorum? Hemen sekizi aşağı indiriyorum. on sekizde üç kaç kere vardır çocuklar? altı kere. altı kere üç, on sekiz ve çıkarıyorum sıfır, sıfır. Şimdi hemen yerleştirelim. Burada bölünenimiz hangisi çocuklar? Bölünen sayımız, evet, kırk sekiz. Hemen onu buraya yazalım. Bölen hangisi peki? kırk sekizi bölen üçtür. Evet, kırk sekizi ben burada üçe böldüm. Bölüm on altı. Kalan ise çocuklar ne oldu? sıfır. Evet çocuklar, bu şekilde hemen devam edelim. altmış dördü beşe bölmemi istiyor burada da. Bakalım. Onlar basamağından başlıyorum hemen. altının içinde beş çocuklar kaç kere vardır? bir kere vardır. bir kere beş, beş. Hemen çıkarıyorum. altıdan beş çıktı bir. birin içinde ben beşi arayabilir miyim? Hayır. Hemen dört imdadıma yetişti. Yanıma geldi. on dördün içinde beş kaç kere vardır? üç kere vardır desem üç kere beş on beş olacak. on dördü geçecek. O zaman ne diyorum? iki kere vardır. iki kere beş on. Çıkarıyorum. dörtten sıfır çıktı. dört kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Şimdi hemen yerleştirelim çocuklar. Burada bölünen sayımız kaçtı? Evet, altmış dört. Bölen sayımız kaç? altmış dördü ne böldü? beş böldü. Hemen onu da buraya yazalım. Bölüm kaç? on iki. Ve kalan kaç çocuklar? Kalan da dört gördüğünüz gibi. Hemen devam ediyoruz. elli üçü dörde bölmemi istiyor. beşin içinde dört. Bir kere var. bir kere dört. dört. beşten dört çıktı bir. üç de aşağı indi. Ne oldu? on üç. on üçün de içinde dört kaç kere vardır çocuklar? dört kere vardır desem. dördü buraya yazsam dört kere dört on altı. on altı on üçten büyüktür. Demek ki dört kere değil. üç kere vardır desem üç kere dört on iki. Şimdi oldu. Evet, üçten iki çıktı. bir kaldı. birden de bir çıktı, sıfır kaldı çocuklar. Hemen yerleştirelim. Burada bölünen sayımız elli üç. Bölen sayımız dört. Bölümümüz on üç ve kalanımız bir çocuklar. Bakın üç tane işlem yaptık. Burada hangisi kalanlı bölme? Ortadaki işlemle en sağdaki işlem kalanlı bölme. Hangisi kalansız bölme? En baştaki işlemde kalansız bölme. Çünkü bakın burada çocuklar kalan sıfır oldu. Hemen bölünenleri bulup yoncayla eşleştirdiğimizde hangi sayı dışarıda kalır? Evet çocuklar, az önce de bahsetmiştim bundan size. Size bölümü, böleni, kalanı verip bölüneni sorabilirler demiştim. İşte bu tam da öyle bir soru. Ben size bölme işlemi elemanlarını da göstermiştim. Neydi o kuralım? Hemen onu hatırlayalım. Ben çocuklar bölüneni bulmak istiyorsam bölünen eşittir bölen çarpı bölüm Artı kalan. Yani çocuklar ne yapıyorum? Hemen bölenle bölümü çarpıp üzerine kalanı ekliyorum. Hemen buraya bir bölüm çizgisi de yerleştirelim. Bana verilen sayıları yerleştirelim çocuklar. Bölünen bilmiyorum. Buraya bir soru işareti. Bölüm yirmi dokuz. Yanlış oldu çocuklar. Yanlış yerleştirdik. Hemen buraya karalayalım. Bölüm yirmi dokuz. Bölen üç. Ve kalan da çocuklar sıfır. Bana burada bölüneni soruyor. Bölüneni sorduğu için bölenle bölümü hemen çarpacağım. Ve üzerine kalanı ekleyeceğim. Hemen çocuklar yirmi dokuz ile üçü çarpalım. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. üç kere iki altı. iki de elde sekiz. seksen yedi. seksen yediye sıfır eklersek yine sonuç seksen yedi olur. Yani burada bölünen neymiş çocuklar? seksen yedi. Hangi yoncayla eşleştiriyorum? Geldim. Buradaki yoncayla eşleştirdim. Evet, hemen buraya bakalım. Buraya da hemen bölüm çizgimizi yerleştirelim. Bölüneni bilmiyorum. Bölüm on bir, bölen sekiz, kalan da dört çocuklar. Hemen ne yapacağım bölüneni bulmak için? Bölenle bölümü çarpacağım ve üzerine kalanı ekleyeceğim. Hemen on bir ile sekizi çarpalım. on bir ile sekizi çarptık. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere bir sekiz. Evet çocuklar, seksen sekiz üzerine de dördü eklersem seksen sekiz artı dört ne oldu çocuklar? doksan iki. Hangi yoncamda doksan iki var? Burada bölünen doksan ikiymiş. Hemen bu yoncamla da bu sonucumla da yoncayı eşleştirdim ve hangisi dışarıda kaldı çocuklar? Ortadaki yoncam dışarıda kaldı. Hemen devam ediyoruz çocuklar ve bu videonun sıra sizde sorusu. Evet çocuklar, bölünenin bilinmediği, bölenin yedi, bölümün on bir, kalanın da altı olduğu bir bölme işleminde bölünen nedir? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.